Dil öğrenmek Lego yapmak gibidir. Çoğu insan dili bir bütün olarak çözmeye çalışıyor. Sonra da neden ilerleyemiyorum diye hayal kırıklığı yaşıyor. Ama gerçek şu. Dil de Lego parçaları gibi küçükten büyüğe kuruluyor. Lego'yu düşünün. Önce parçaları dökersiniz. Renklerine veya büyüklerine göre ayırırsınız. Küçük parçaları birleştirirsiniz. Sonra o küçük yapıları daha büyük yapılara dönüştürürsünüz. Aynı şey dil için de geçerli. Önce bağlamları seçersiniz. Örneğin tasarım, yazılım, seyahat. Sonra bu bağlamlarda küçük cümleler kurarsınız. O cümleleri birbirine eklersiniz, paragraf olur. Paragrafları birleştirirsiniz, metin olur. Ben öğrencilerimde şunu gördüm. Gramer kurallarına boğulmak yerine bağlam artı küçük cümleler yöntemiyle ilerleyenler çok daha hızlı konuşmaya başlıyor. Senin için bir önerim. Bugün kendi üç bağlamını belirle, her birinde iki üç kısa cümle kur. Sonra onları birleştir. Küçük parçalar, büyük yapı.